Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir günden, yeni bir videodan yeniden ben buradayım. Benim karakter neden toplamıyor? Abi bugün One Man Squad yapacağız ama nasıl bir One Man Squad diyecek olursanız bugün challenge yapacağız. Ee, nasıl bir challenge? Şu anda küçük bir platformdayım. Bak gördüğünüz üzere şu anda haritadan göstereyim size. Şuradaki küçük platformdayım. Sadece bu küçük platformdan yaptığım lootlarla win almaya çalışacağım. Ee, o yüzden platformu atlamadım. Benim oto toplamam kapalı herhalde. Bunu açalım şu anlık. Oto toplamayı açtım. Buradan lootumuzu yapacağız. Sadece bu platformdan topladığım lootlarla win almaya çalışacağım. Bu platformdan çıktığım gibi lootum tamam diyeceğim. Challenge başladı diyeceğim ve ondan sonra oto toplamayı kapatacağım. Ben şimdiden lootuma başlıyorum. Bu platformda yalnız şu, şurada bir nokta var. Ee, küçük bir nokta var.
Watch out!
Küçük bir sandık var. O sandığı da açıp oranın lootunu alıp öyle gideceğim. Yani o da buraya dahil sonuçta. O da buranın lootuna dahil. O da buraya dahil olduğu için oranın lootunu alıp öyle gideceğim. O yüzden şimdiden lootumuzu yapalım. En son halini göstereceğim ben size. Sonra challenge'e başlayacağız. Aa bu ne? Anam bot geldi. Ya şu an ben bu silahları kullanmayacaktım. Bunu atacaktım ama bot geldi. Mecburen bu botu vurmam gerekecek. Yani M dört alacaktım. Şimdi Scar. Burada olduğum için pompalıyı alayım ben bir. Abi şu botçuğu vuralım. Nerede botçuk? Botçuk neredesin? Gel bakayım buraya. Ya Allah'ım ya. Dolanma botçuk işte, gel buraya. Burada ya. Burada bir bak. Tamam, bu botu vurduk. Lootumuza devam edebiliriz. Şimdi bakalım neler bulacağız. Evet abi, bir tane daha bot geliyor. Şurayı açarken. Botçuk gel buraya. Hop hop hop. Tamam. Son burayı da açıp ondan sonra challenge'ı başlatıyoruz. <coughs> Evet abi, artık lootumun orijinal hali bu. Bundan sonra başka bir loot yapmayacağım. Buradan ne kadar para toplamışız? yetmiş para toplamışım ama yetmiş para biraz fazla. Şu an challenge yapacağımız için bu yetmiş paranın bir kısmını bırakacağım ben. Ee, otuz parayı bırakıyorum. kırk para bana yeterli. Ee, yanımdaki lootların hepsi bu. Ee, Titan serumu da çıkıyor. Tabii ki bu kutunun içinden Titan serumu da çıkıyor. Ama Titan serumunu hemen kullanmayacağım. Challenge biraz daha zorlu olsun diye Titan serumunu şu anlık bekletiyorum. Ee, çok acil ve zor durumlarda Titan serumunu bas basacağım yani artık daha zor durumda kalacağımı anlarsam Titan serumunu öyle kullanacağım. Onun harici genel anlamda lootumuz bu. Şu anda oto toplamayı kapatıyorum. Nerede? Bur- burada. Tamam, otomatik toplamayı da kapattım. Artık rushlayabiliriz. Adamlara, rakiplere gitmeye başlayabiliriz. Hadi bakalım. Adamları nereden bulacağız? Ya burada iki tane bot buldum. Onları vurdum da. Diğer adamlar nerede? Şimdi haritanın ortasına doğru gidelim. Yavaştan. Abi nihayet o kadar koştum koştum ki artık daha yıldım ya. Bir araba bulabildim sonunda. Tamam. Burada red zone var yalnız. Red zone'dan hemen çıkmam lazım. Bir Pochinki'ye gidelim. Abi alanla hangisinden geçmiş? Uçak buradan geçmiş. Tamam, bu taraflar dolu olması lazım şu anda. Abi Pochinki'ye geldim. Pochinki kasıyor. Bu arada buradan tren geçiyor ya. Etkinlik treni. Pochinki dolu mu acaba? Allah. Üstümde adam var. Adam var. Ne oluyor? Hey! Ne oluyor? Yavaş lan yavaş. Oğlum kaç kişisiniz lan? Ne oluyor? Bunlar canımı bırakmadılar. Ee, bunlar kalabalıklar. Ne yapıyorsunuz siz? Birader. Beni birazcık... Ne oluyor size? Burada kimleri vuruyorsunuz? Orada bir botluk daha var. Bu abi nereye gitti? Abicim buraya mı geldin? Ben bu arada bir enerji daha döneyim de. Gel bakayım gel. Ya botluk nereye kaçtı? Altıma girdi ya bu. Sen ne yapıyorsun burada ya? Pusuyor mu gerçekten Pochinki'de sabahtan da? Ya bu botluk nereye gitti? Şurada bir botluk vardı. O botu göremiyorum da bu hain burada durdu. Ya bot tam zamanda girdi. Gel bakayım gel. Ulan bot.
Bu buraya pustu biliyor musun adam? Altımda pusuyor şu anda. Abi oynayalım bakalım. Neredesin? Allah Allah. Çok pis pusuyor. Ay. Lan korkuttu beni. Abi bak böyle bir pusu yok ya. Loot'unu yapmayacağız tabii ki. Yemin ediyorum, gördün mü adam nereye pusuyor ya? Merdivene pusmuş. Hain seni. Merak ettim ya, loot'a bakacağım öyle bir. Sadece meraktan bakıyorum. Abi hain adam ya. O ne lan? Lan bisikletmiş ya. Vallahi adam zannettim. Bisikletmiş duruyormuş öyle. E tamam, Pochinki'de bundan başka kimse yoktur herhalde. Anam bir dakika. Peki adam mı bot mu? Bota benziyor ama adam gibi de duruyor. Bu adam ama. Bir dakika abi, bir dakika. Sen ne yapıyorsun orada? Nereye girdin sen? Allah! Abi! Bu diğer taraftaymış. Diğer taraftaymış. Adam burada değilmiş. Lan bunlar niye bu kadar çok pusuyor? Bak. Ya beni illa var ya taktik yapmaya zorluyorlar bu kadar pusmayla var ya. Ben direkt oynuyorum adamlara. Adamlar taktik yapıyor bak. Sen bana bomba çektirtme ya. Çık oradan işte. Ya bak şuna bak ya. Sen ne yapıyorsun Allah rızası için? Aa, takım arkadaşıymış. Takım arkadaşıymış. Ben buradakini bot zannettim. Baksana buraya sürülmüş adam. Abi bunlar ne kadar değişik oyuncular ya böyle. Allah'ım ya Rabbim. Bot zannettiğim adam da takım arkadaşı çıkıyor. E burası bitti herhalde. Ne oluyor? Aa, kaldırma. Bot mu lan onlar? Bir dakika ya, şurada birini gördüm de. Aa, orada biri. Sen ne yaptın? Çektin mi onu gerçekten? Aklım sağdaki sağdaki kilde kaldı da. Ne yaptı bu? Çekti mi oradakini? Ana, anam. Lan ne oluyor?
Anam sprey gitmiyor. Adam mı lan? Anam tutturamadım spreyi. Bu adam adam. Adam da burada bir kill vardı. Nerede? Ölür müsün artık? Tamam, bu da gitti. Oğlum bu bot değildir lan. Böyle bot mu olur? Sağ sol yapıyordu adam. Vallahi sağ sol yapıyordu bu adam. Böyle bot mu olur? Tamam ya, Pochinki temiz herhalde. Pochinki'ye gelmişken marketten bir şeyler mi alsak? Paramız var sonuçta. kırk para var bende. Ya düzgün bir arabamız yok da kırk paramız var. Tamam, marketten ne alacağız şimdi? Abi mermi almam lazım. Evet, beş elli altı lazım bize. kırk tane beş elli altı aldım. Çok başka bir şey almayacağım zaten ya. Bombam var, her şeyim var. Enerji içeceği belki bir tane alabilirim. Aynen, iki tane enerji içeceği alalım. Hayır bir dakika, enerjilerimi yere atma. Yere atma enerjilerimi. Şöyle bir şey yapsak. Biraz bunları bıraksak. Tamam. Mermileri geri topla, tamam yeter ya. Mermilerimi bak, yerde mermi bıraktım. Vallahi kaç mermi bak. yirmi dokuz mermi bıraktım. Oyun sonu çok ihtiyacım olursa alırım ha. Arabam niye benim orada kaldı? Ya bu Pochinki'dekiler ne bela çıktılar. Oh, millette Groza falan var. Mermi harcamayız. Şuradan bir McLaren çekelim. Abi sonuçta araba yapacak bir şey yok. Araba her yerde var. Araba bedava yani. Parayla değil, bir şeyle değil. Araba almamız lazım. Şimdi şuradaki kaldırma tarafı dolu mu acaba? Drop atmış buraya da. E anam motor var. Aa dev var, dev. Abi devin gelmemesi lazım var ya. İki tane mi dev hatta? İki tane dev. Yemin ediyorum iki tane dev. Ben bunlara mermi harcayamam ki ya. Mermim yok benim. Bir tane süresi ne kadar var peki? Sizin o devlerden inmeniz lazım. Bunlar ne yapıyor ya? Abi bu çocuklar ne yapıyor? Biri saldırı titanı değil mi? Aynen, biri saldırı titanı. Allah.
Allah saldırı titanı geliyor. Vallahi geldiler. Gelmeyin. Gelmeyin ulan gelmeyin. Aha vallahi indiler. Vallahi bunlar Titan'dan indi. Dur bir dakika bakayım bir. Titan'dan indi de bunlar. Benim yerim kötü biraz ya. Arkamın gelme olasılığı çok yüksek. Yalnız arabamı çok açıkta bıraktım. Bu arabayı buradan almam lazım. Ya abicim siz Titan'dan indiniz de. Neredesiniz? Gerçekten o evde pusacak mısınız? Tepeden kimse gelmez değil mi ya? Vallahi buradan korkuyorum. Bura biraz bir yer. Nerede bunlar? Lan neredesiniz? Abi o evde pustuk demeyin. Şimdi burada bekleyeceğim. Burası alanın ortası gibi. Oy çok kastı. Kastı, birileri geliyor geliyor. Lan yine mi dev? Aa adamlar kalabalık. Şu arkadan koşan biri vardı, evet hala koşuyor. Onu indirebilirsem süper olur ama kaçtı adam, evet. Allah bu da dev oldu vallahi. Bunlar birbirini vururken ben bunları nasıl şey yapabilirim? Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika. Aha abi arkamda adam var. Gördün mü? Burada adam var. Abi araba, hadi araba çıkman lazım buradan. Çıkarttık. Bak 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 adamı görüyor musun bak. Direkt güzel bir sprey atmazsa beni indiremez de. On bot mu lan bu? Botçuk. Oğlum ben bunu niye sprey atamıyorum lan? Aa tepemde hala adam var. Ya botçuk bir sürü mermi harcattı bana bu. Ve benim üstüm hala dolu platform. Yerim de çok kötü. Bir yer almam lazım. Şuradaki botçuğun da kilini alayım ben. Nereye gittin sen ya? Ya burada bir yerdeydi. Bunun kilini de almamız lazımdı. Bana boşuna bir sürü mermi harcattı. Abi o değil de markette kalmadı değil mi? Anam. Evet. Bunun lootuna da bakamıyoruz tabii ki. Şimdi ne yapacağız? Adamların gelmesini bekleyeceğim. Drop'u buraya attı. Alan burada.
Abi şimdi market kalmadı değil mi ya? Tabii ucuz market vardı ama <clears throat> adamlar gelecekler şimdi tepeden. Abi bu mermi bana yetmez. Ne yapacağım mermisizlik? Tam emin olduğumda sıkacağım o zaman adamlara. Abi benden aldılar mı oyun birinciliğini? Kim aldı lan? Benden fazla kişi vurmuşlar. on birden fazla kill almışlar. Adamlar nerede? Alana düşüyor insanlar. Bunlar niye alana düşüyor ya? Şu yukarıda adamlar vardı. Bunlar niye gelmiyor? Şimdi devin kullanma süresi bitti diye biliyorum. Aa, adamı gördüm. Adam uçuyor. Oy. Lan yavaş. Nereden sıkıyorsun? Ben niye göremiyorum seni? Aa gördüm. Bir iki tane yedi de. Bak bak nasıl saklanıyor bak. Oy iki headshot yedi. İki headshot yedi. Canı yok. İki headshot bir body shot yedi hatta canı yok. Canı canı sen nasıl bayılmazsın? Senin bayılman lazımdı. Senin büyük ihtimalle kaskın gitti ya. Bak bak bak. Ama abicim şimdi bu adam bayılması lazım değil mi? Adam pompalıydı ama. Abi adam pompalı yemedi mi? Pompalıydı. Bak can basacak şimdi. Canı kaç? Canı merak ettim. Son üçe girmişim. Abi canına bakar mısın? Canı bir. Adam pompalı yedi ama ölmedi. E neyse yapacak bir şey yok artık yani. Challenge güzel bir challenge'tı. Challenge denemiş olduk hiç olmazsa. Bu adamın ama ölmesi lazım abi, pompalı yedi ya. Neyse sağlık olsun artık. Başka bir challenge'da tekrardan görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın.